Selam, bir günü daha bitirdik. Nebahat teyzenin evine doğru gidiyoruz. Giderken eşimin arkadaşına uğradık. Mobilyacı olur kendisi. Oradan da yol üstünde duşakabincimiz vardı, ona uğradık. Birkaç bir şeyler çektim. Bayıldım duşakabinlere. Bu senenin trendi siyah çıtalı. Gördüğünüz gibi ben bayıldım. Sizin de bayılacağınızdan hiç şüphem yok. Sonrasında Nebahat teyzelere gittik. Gelinin doğum günüymüş. Güzel güzel pastalar, börekler yapmış. Ellerine sağlık. Pastasını da yedik. Doğum gününü de kutlamış olduk. Henüz tadilat bitmedi. Sonrasında bittiği halini size tabii ki göstereceğim. Bu sabah dükkanımıza geldik. Matbaaya sipariş verdiğimiz ürünler gelmişti. Çok güzel olmuş. Çok beğendim. Ellerine sağlık Yeliz Hanım'ın. Bu tahtayı da Nebahat teyzenin eşi yapmış benim için. Ona da çok teşekkür ediyorum buradan. Ellerine sağlık. Güzel oldu. Bunlar da yeni gelen broşürlerimiz. Bunları dükkanlara dağıtacağız inşallah. Reklamımızı yapacağız. Broşürlere de bayıldım.